Benim favori yapım Daniel Libeskind'in yaptığı Serpentin Galeri pavilyonlarından 2001 yılında yapılan eser. Çelik paneller olan bir yapı. Burada aslında geçmişle geleceğin yüzünü yansıtmaya çalışıyor Daniel Libeskind. En önemli eserlerinden biri Berlin Yahudi Müzesi 1999 yılında yapıldıktan sonra aslında önemini kazanmak, yani kendi tanınırlığını yürütmek için yapmış bunu. Pavilion da 2001 yılında yapılmış. Hatta Serpentin Galeri pavilyonlarından ikincisi. O yüzden böyle bir öneme sahip. Bu yaptığımız bu projede bizim birinci sınıf ikinci dönem projelerinden. Gerçekten o keskin vuruşlar çok dikkatimi çekmişti, çok ilgimi çekmişti. O yüzden Daniel Libeskind'i bu şekilde tanımış oldum. Öyle, teşekkür ederim.